Sevgili öğrenciler, Sanal Körfez'den hepinize merhaba. Bugünkü ünitemizde e, Orta Çağ Avrupa'sını inceleyeceğiz. Orta Çağ Avrupa'sını etkileyen iki önemli etken var. Bunlardan bir tanesi siyasi yapı, diğeri dini yapı. Orta Çağ'ın e, siyasi yapısına biz derebeylik, feodalite adını veriyoruz. Derebeylik rejimi Orta Çağ boyunca Avrupa'nın en önemli özelliğidir. Derebeylik, Batı Roma'nın yıkılması sonrası merkezi otoritenin zayıflamasıyla ortaya çıkmıştır. Orta Çağ Avrupa'sında papalar krallara taç giydirmişlerdir. Papa'nın krallara taç giydirmesi halkın yönetime bağlılığını artırmıştır. Orta Çağ Avrupa'sının e, sosyal ve ekonomik yapısına baktığımız zaman tarıma dayalı ekonomik sistemde kilise ve soylular zengin iken halk çok yoksul durumdaydı. Toplumda asiller, rahipler, burjuvalar, köylüler şeklinde sınıf ayrımı vardı. Köylüler de kendi arasında özgür köylüler, serbest köylüler ve serfler olmak üzere ikiye ayrılmaktaydı. Serfler ise toprak üzerinde alınıp satılan, hiçbir hakkı olmayan köleler idi. Buraya bir not ekleyelim. Haçlı seferleri sonucu zayıflamaya başlayan derebeylik, İstanbul'un fethinde öğrenilen barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla yıkılmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'da barutu etkili bir şekilde kullanıp güçlü topları icat etmesi, İstanbul'un surlarının yıkılması, Avrupa'da kralların e, derebeylere karşı bu silahları kullanmasıyla feodalite rejimi, derebeylik yıkılmış, mutlak krallık güçlenmiştir. Orta Çağ Avrupa'sının dini yapısına bakacak olursak, kilise siyasi ve sosyal yönlerden güçlü bir yapıya sahiptir. Hristiyanlık, Katolik ve Ortodoks olmak üzere iki mezhebe ayrılmıştır. Kilisenin krallara taç giydirmesi, aforoz, enterdi, endüljans gibi yetkilere sahip olması, siyasi birliğin olmaması, skolastik düşüncenin yaygınlaşması kilisenin gücünü artırmıştır. Din adamları krallara taç giydirerek siyasi yönden etkinlik kazanmışlar. Toplum üzerinde, yöneticiler üzerinde aforoz gücünü kullanarak, yani dinden çıkarma, enterdi gücünü kullanarak, yani e, bir yönetim merkezinde, bir derebeyin ülkesinde e, bütün dini ve sosyal faaliyetlerin yasaklanması, ayinlerin yasaklanması, bunu bir güç göstergesi olarak krallar, krallara karşı, derebeylere karşı kilise kullanmış ve etkinliğini artırmış. Endüljans ise af kağıdı dediğimiz kilis, e, kişinin kiliseye gelerek günahlarının affedilmesiyle, ona bir af kağıdı verilmesiyle kilise etkinliğini artırmış.
Ve bu durum skolastik düşüncenin, yani kilisenin düşüncesinin toplum üzerinde yaygınlaşması ve kilisenin gücünün artırmasına neden olmuştur. Fikri yapıya bakacak olursak, Orta Çağ Avrupa'sında ilim ve fikir, düşünce yapısı kilisenin baskısında olup hiçbir ilmi gelişme yoktur. Bütün bilimsel gelişmeler tamamen kilisenin kontrolündedir. Bu şekilde kilisenin kontrolündeki bilimsel yapıya skolastik düşünce denir. Skolastik düşünce din ile ilgili esasları değişmez kabul edilmesidir. Deney ve gözlemi yasaklamış, bütün bilgilerin İncil'de var olduğuna inanılmış, bilim ve sanat edebiyat alanındaki gelişmelerin önüne geçilmiştir. Buraya bir yorum ekleyecek olursak, bu dönemde hükümdarlar egemenliklerini dine dayandırmışlardır. Orta Çağ Avrupa'sının bu yapısı, siyasi yapısı, dini yapısı, sosyal ve ekonomik yapısı Haçlı seferlerine neden olmuştur. Haçlı seferleri on birinci yüzyılda ve on üçüncü yüzyıl arasında dini, siyasi, ekonomik sebepler nedeniyle Batı toplumlarının Doğu üzerine yaptıkları saldırılara, savaşlara, seferlere Haçlı seferleri deniyor. Şimdi bunların nedenlerini ayrıca inceleyecek olursak, ekonomik olarak fakir olan Avrupa'nın İslam dünyasının zenginliklerini ve Doğu ticaret yollarını ele geçirmek istemesi Haç seferlerinin ekonomik sebebidir. Dini nedeni kilisenin gücünü artırmak istemesi, Kudüs'ün Müslümanların elinde olması ve Haçlıların Müslümanların elinden Kudüs'ü almak istemesi ve Papa'nın bu amaçlarına ulaşabilmek için bir tarikat kurması, Cluny tarikatını kurup bu tarikat aracılığıyla tüm Avrupalıları, Haçlıları bu seferlere katılması için ikna etmeye çalışması. Siyasi neden ise derebeylerin ve kralların gücünü artırmak istemeleri. Derebeylerin daha geniş topraklara hakim, buralarda geniş e, yönetimler kurmak istemeleri, etkin yönetimler kurmak istemeleri. Papalığın siyasi Hristiyan birliğini kurmak istemesi, Bizans'ın yardım istemesi, Türklerin hızlı bir şekilde Anadolu'ya girmeleri ve batıya doğru ilerlemeleri, Türklerin bu şekilde ilerlemeleri, Malazgirt Zaferi'ni kazanmaları, Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesine neden olmuştur ve Haçlılarla işbirliği yapmıştır.
Birinci Haçlı Seferi bin doksan altı ve bin doksan dokuz yıllarında yapılmıştır. Birinci Kılıç Arslan bu sırada Anadolu Selçuklu hükümdarı olarak bulunmaktaydı. Birinci Kılıç Arslan Haçlılara büyük zayiatlar verdirse de Haçlılar Anadolu topraklarını geçerek Selçukluları geri püskürterek Kudüs'ü ele geçirdiler. Urfa, Halep, Antakya, Trablus kontluklarını ele geçirdiler ve burada kendi adlarına yönetim kurdular. Böylece Avrupa'nın feodal yapısı, derebeylik yapısı Asya'ya, Ön Asya'ya taşınmış oldu. Buraya bir not iletecek olursak, birinci Haçlı Seferi amacına ulaşan ilk ve tek seferdir. Bu Haç Seferi sonrasında Selçuklular başkentlerini İznik'ten Konya'ya taşımışlardır. Batı Anadolu toprakları Haçlıların yardımıyla Bizans'ın eline geçmiştir. Türklerin Anadolu'daki ilerleyişi durmuştur. Bir süreliğine Kudüs kısa bir sürede olsa Haçlıların eline geçmiştir ve amacına ulaşmıştır. İkinci Haçlı Seferi bin yüz kırk yedi bin yüz kırk dokuz yıllar arasında yapılmıştır. Yaklaşık elli yıl sonra yapılmıştır. Bu Haç Seferi'nin nedeni Musul Atabeyliği'nin, Musul Atabeyi Nureddin Zengi'nin Haçlıların kurmuş olduğu Urfa Kontluğunu ele geçirmesi üzerine Kudüs Kralı Avrupa'dan yardım istemiş. Birinci Mesud Haçlı ordusunu yenerek Avrupa'nın Anadolu'nun geçilemez olduğunu ee, ve Haçlıları engellemiş, Kudüs'e gitmesini engellemiştir. İkinci Haç Seferi amacına ulaşmamıştır. Haçlılar Anadolu'yu geçip Kudüs'e ulaşamamışlardır. Urfa'yı gele geri alamamışlardır. Üçüncü Haç Seferi bin yüz seksen dokuz bin yüz doksan iki yıllar arasında yapılmıştır. Yine yaklaşık elli yıl arayla yapılmıştır. Bu Haç Seferi'nin nedeni Eyyubi Devleti'nin kurucusu Selahaddin Eyyubi'nin bin yüz seksen yedi yılında Haçlarla yaptığı Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan alması üzerinedir. Ve Haçlılar bunun üzerine İngiliz, Fransız ve Alman krallarının da katıldığı büyük bir Haç seferi düzenlemişlerdir. Ancak bu seferde e, Anadolu Selçuklu Devleti tarafından Anadolu'da durdurulmuş ve e, Haçlılar Kudüs'ü tekrar geri alamamışlardır. Üçüncü Haçlı Seferi de bozguna uğramıştır ve e, amacına ulaşmamıştır.
Dördüncü Haçlı Seferi bin iki yüz dört yılında gerçekleşmiştir. Amacı ikinci ve üçüncü Haçlı Seferlerinin öcünü almak, Kudüs'ü Müslümanlardan geri almaktır. Ancak Haçlılar iç karışıklıklar nedeniyle, yani kendi aralarında anlaşmazlığa düştükleri gibi bu Haçlı Seferi'nin Anadolu üzerinden yapılmasından da vazgeçmişlerdir. İstanbul önlerine geldikleri zaman bu Haçlı Seferi'nin önce deniz yoluyla yapılmasına karar vermişlerdir. Venedik kıyılarından gemilere binen Haçlılar Kudüs'e gitmek üzere yöneldikleri esnada Kudüs'e gitmekten vazgeçip İstanbul'a yönelmişler ve İstanbul'u ele geçirerek buradaki Latin Krallığı'nı e, kurmuşlardır. İstanbul'daki Bizans'ı yağmalamışlar ve buradaki Rumları İstanbul'dan çıkarmışlardır. Haçlıların bu seferde Anadolu'yu geçmeyerek İstanbul'da kalmaları seferin amacından ulaştığını gösterir. Yani Haçlılar Kudüs'e gitmekten vazgeçip İstanbul'a gitmeleri, burayı yağmalamaya kalkışmaları Haç seferlerinin gerçek nedeninin ekonomik amaçlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yorumu yapabiliriz. Bundan sonra Haçlı seferleri bin iki yüz yetmiş tarihine kadar etkisiz bir şekilde ekonomik amaçlı olarak deniz yoluyla, deniz üzerinden saldırmaya çalışmışlarsa da istenilen sonuçları elde edememişlerdir. Dördüncü Haçlı Seferi sonrasında İstanbul'dan kaçan Rumlar, İznik'te İznik Rum Devleti'ni, Trabzon'da Trabzon Rum Devleti'ni kurmuşlardır. Bundan sonra Anadolu üzerine Haçlı Seferi yapılmadığı için Anadolu'daki Selçuklu hükümdarları Anadolu'yu güçlendirmişler. Anadolu'da ticaret yolları güvenli ve etkin hale gelmiş. Haçlı saldırısı ve etkisi Anadolu üzerinde kalmamıştır. Şimdi Haç seferlerinin sonuçlarını inceleyelim. Haç seferlerinin sonuçlarına bakacak olursak, ekonomik sonuçları, Doğu ile Batı arasında ticaret gelişti. Çünkü Haçlılar Doğu'nun zenginliklerini gördüler ve bunları ticaret yoluyla Batı'ya taşımaya karar verdiler. Bu da ticaretin gelişmesinde etkili oldu. Özellikle Akdeniz limanları, Marsilya, Nap- Napoli, Cenova, Anadolu kıyılarında Antalya, Alanya, Alaiye, Antakya buraları güçlendi. Anadolu ekonomik açıdan, iktisadi açıdan Haçlı seferleri sırasında bir süre sarsıntı geçirdiyse de daha sonra Haç seferlerinin kesilmesinden sonra ticaretin gelişmesiyle Anadolu'da ticaret güçlendi ve Anadolu'da standartlar, hayat standardı yükseldi. Avrupa'da burjuva sınıfı, ticaretle uğraşan sınıf güçlenmeye başladı.
Papa ve kralların mali destek sağlamak için İtalyan bankerlerine başvurmaları bu sürede Avrupa'da bankacılığın gelişmesine neden olmuştur. Haç seferlerinin dini sonuçlarına bakacak olursak, kiliseye güven sarsıldı, kilisenin otoritesi zayıfladı. Bu da tabii skolastik düşüncenin zayıflamasına neden oldu. Dikkatinizi çekiyorum, skolastik düşünce yıkıldı demiyorum, zayıflamasına neden oldu diyorum. Çünkü skolastik düşüncenin yıkılmasını daha sonra Rönesans'ta göreceğiz. Evet, siyasi sonuçlarına bakacak olursak, derebeylikler ilk kez Haçlı seferleriyle zayıflamaya, mutlak krallıklarda güçlenmeye başladı. Haçlılar amaçlarına ulaşamadılar. Ancak kurulan Latin krallık ve kontlukları İstanbul ve Orta Doğu'da bir süre hakim oldular. Anadolu Selçuklu Devleti bir süre sarsıntı geçirdi. Bizans bu durumdan zarar gördü. Haçlılar İstanbul'u yağmaladılar. Haç seferlerinin bilim ve teknik açısından sonuçları da var. Kağıt, matbaa, barut, pusula gibi buluşlar Avrupa'ya geçti ve bu buluşlar Avrupa'nın Orta Çağ'dan kurtulmasına, coğrafi keşiflerde derebeyliğin yıkılmasında, Rönesans ve reform hareketlerinde etkili oldu. Doğu-Batı ilişkisi arttı, pozitif bilimler ve İslam medeniyeti daha yakından tanındı. Haç seferlerinden sonra Avrupa'da konusu insan ve tabiat olan birçok kitap, şiir, düşünce akımı gelişti. Biz buna hümanizm diyoruz. Orta Çağ Avrupa'sı süresinde bilmemiz gereken bir konu da Yüzyıl Savaşları'dır. Yüzyıl Savaşları İngiltere ile Fransa arasında yapılmış savaşlardır. İngiltere, Fransa topraklarında hak iddia ederek Fransa'ya saldırmış, Jeanne d'Arc Fransa Milli Savaşı'nı başlatmış ve İngilizler Fransa topraklarından çıkarılmışlardır. Yani İngilizler Fransa'da Avrupa kıyılarında toprak iddiasında bulunmuşlar ancak başarılı olamamışlardır. Derebeylik rejiminin zayıflamasına neden olmuştur bu yüzyıl savaşları. Bu savaş Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ilerleyişini kolaylaştırmıştır. Çünkü bu süre içerisinde bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yıllar arasında Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve yükseliş dönemi yaşanmaktaydı. Bu süreç içerisinde Osmanlı Devleti Balkanlarda daha rahat ilerlemiş. Çünkü Avrupa'da güçlü devlet olarak Fransa ve İngiltere kendi arasında savaşmış, Osmanlı Devleti ile ilgilenememişlerdir. Bu savaşlarda İngilizler ilk kez top kullanmışlardır.
Yine bilmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi İngiltere'de yaşanan Magna Carta'dır. bin iki yüz on beş, bin iki yüz on beşte imzalanan Büyük Şart, bu anlaşma kral ile halk arasında yapılmıştır. Hak ve yetkiler saptanmıştır. Asiller ve soylular bazı isteklerini krala kabul ettirmişlerdir. Bir süre sonra İngiltere'de de parlamento, meclis kurulacaktır. Magna Carta Avrupa'daki anayasacılık, demokrasi hareketlerinin başlangıcı olarak görülmektedir. Bu yönüyle Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı'na, hükümdarın yetkilerinin kısıtlanması yönüyle de bin sekiz yüz sekizde imzalanan ikinci. Mahmut dönemindeki Sened-i İttifak'a benzemektedir. Sevgili arkadaşlar, Orta Çağ'da Avrupa konusunu burada birlikte incelemiş olduk. Bu konuyla ilgili Ö S S'de çıkmış soruları, test sorularını Körfez Konu Anlatım Tarih kitabından, Körfez Tarih Soru Bankası kitabından inceleyebilirsiniz. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hepiniz